Ben bir köy çocuğuyum. Malatya'da bir köyde doğdum. Şu filmlerde izlediğiniz suyu yok, elektriği yok, yolu yok. 9-5 çalışmaktan kurtulmak istiyorsanız maaşlı, 6-12 çalışmayı göze alacaksınız bir dönem. Bir gün bir otelde uyandım, hangi ülkede olduğumu bilmiyorum. Döndüm, ömrüm boyunca bu işi yapacağım. İstifa ettim. Ve döndüm, ihracata girdim ve bütün hayatım değişti. Başarı tamamen şans işidir. İnanmıyor musunuz? Başarısız insanlara sorun.
Merhaba arkadaşlarım, Secondmind TV'ye tekrar hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Başarı Mühendisliği'nin yazarı sevgili Ziya Şakir Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz Ziya Bey?
Tabii ki ben bir köy çocuğuyum. Malatya'da bir köyde doğdum. Şu filmlerde izlediğiniz suyu yok, elektriği yok, yolu yok. Ama çok şanslıydım. Annem ilkokul mezunu bir köy kadındır ama nice üniversite profesörlerinden almadığım hayat dersini annemden aldım. Rahmetli babam da köy enstitülerinden mezun olağanüstü bir öğretmendi. Ben onun sayesinde Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ni kazandım. Robert Koleji ayarındadır. Sonra ODTÜ ekonomi mezunuyum. London College of Management'da master yaptım. 16 sene çok iyi firmalarda çalıştım. Dubai'de şirket yönettim. Son olarak da Bayer İlacı'nın halk sağlığı bölümünde önce Türkiye, sonra ek olarak Balkanlar, Rusya, Ukrayna, Belarus, Türkiye Cumhuriyetleri, Kafkaslar, İran, Pakistan bir 20'den fazla ülkeyi yönettim. Dışarıdan baktığınızda çok güzel. Yani uluslararası firmada çok üst düzey pozisyondasınız. Maaşınız iyi, arabanız iyi, 5 yıldızlı oteller, seyahatler. Ama hayatım kalmadı. Ayda 3,5 hafta, 4 hafta seyahat ediyorum. Karımı görmüyorum, annemi görmüyorum, kendimi görmüyorum. Bir gün bir otelde uyandım, hangi ülkede olduğumu bilmiyorum. Döndüm ve 2 ay sonra istifa ettim. 10 yıldır da kendime ait dış ticaret firmam ve akademim var.
Hocam ben dinlerken yoruldum.
<laughs>
Yani <laughs> vallahi Ziya Bey müthiş.
İnanılmaz.
Yani kariyer böyle bir gitmiş. Orada artık böyle ben durayım demiş, o zirvede aynen paralel devam ediyor.
Sonra da orada zirvede devam ediyor.
Şimdi peki tabii bu kadar güzel kariyerin arkasından başka bir kariyer geliyor. Biraz bir oraya değinelim istiyorum. Serüven nasıl başladı?
Şimdi Türkiye'de habire bir EYT falan konuşuyor. Erken yaşta hemen bir emekli olan falan. Japonlara bakıyorum 90 yaşında ve 100 yaşında çalışıyorlar. Neden yani? Ikigai diye bir felsefelerini keşfetti. Diyor ki bir, sevdiğin işi yap. Türkiye'de hasbelkader bir bölüm seçiyoruz ve giriyoruz. %95'i mezun olduğu bölümü yapmıyor bakın hiç. Ne denk gelirse. İki, iyi olduğun işi yap. Seviyoruz da iyi miyiz? Mesela ben müziği seviyorum ama ben <laughs> şarkı söyleseniz masadan kalkarız. 3, sana para kazandıran işi yap. Çoğu insan sevdiği ve iyi olduğu işi yapıyor ama para kazanamıyor. Ama diyor mutluyum. 4, dünyaya faydası olan bir iş yap. Japonların felsefesi bu. O yüzden her gün yataktan keyifle kalkıyorlar. Ben bunları araştırdım. Dedim ki ben neyi seviyorum? Neyi iyi yaparım? Ne bana para kazandırır ve ne dünyaya katkısı vardır? Ve iki konuyu buldum. Bir, eğitim. Benim için eğitim hayat değiştiriyor. İyi miyim? %100 memnuniyet alıyorum. Bugüne kadar 500 bin kişiye eğitim vermişim. Firmalara, Türkiye'de önde gelen firmalara veriyorum. Dünyaya bundan daha büyük katkınız nasıl olabilir? En güzel şey. İki, satış. Çoğu insan satış sevmez böyle. Ben mest olurum. Çünkü satış ihtiyaç karşılar. Niye bu kıyafeti aldınız? Yakışıyor, güzel gösteriyor, yakışıklı gösteriyor. Size bunu biri sattı.
Aynen öyle.
Sizin ihtiyacınızı karşıladım. Evlilik bile bir satış. Düşünsenize. Eşinize gittiniz, dediniz ki Volkan Bey, ben dünyanın en yakışıklı erkeği değilim. En iyi fiziklisi değilim. En çalışkan en değilim. Ama komple paket olarak hayatını geçirecek en iyi kişi benim.
Bir şey diyeceğim, bu program bitmez.
<laughs> Bitmez.
Bu bitmez, kesinlikle bitmez.
Bundan daha güzel bir şey olabilir. Bak sattık.
Değil mi?
Karşı tarafı mutlu etmek için sattık yani bu arada. <laughs> Hem kendimize. O yüzden satış çok seviyorum. Ama satışında neyi satacağınız çok önemli. Bence insan hayatına en büyük katkımız sağlık. Bir de sağlıklı yaşam ürünleri satıyorum. Süreç, eğitim ve wellness sektörüyle ilgili ticaret olarak devam etti sonraki süreç.
Harika.
Harika. Peki Tabii ki öyle kitaplar yazdınız ki bunlardan bir tanesi Başarı Mühendisi ama sizin için başarı nedir? Hani bu kitapların yazarı olarak bu kadar hani teoriye hakim olarak birisi olarak başarı,
Başarı tamamen şans işidir. İnanmıyor musunuz? Başarısız insanlara sorun. Ziya ne kadar şanslı ya. Ne güzel Anadolu Lisesi'ni kazanmış. E sen de çalışaydın benim kadar. Ziya ODTÜ'ye gitmiş, ne şanslı. E sen de benim kadar çalışaydın. Ziya Bayer ülke müdürü olmuş. E sen de olaydın. Dolayısıyla başarı. Başarıyla ilgili iki tane tanımım var. Şakayı bir tarafa bırakalım. Bir, mutluluk. Bakın çoğumuz başarı hep statü diyoruz işte. ODTÜ mezunu, Bayer ülkeler müdürü, çok para kazanıyor. Zerre alakası yok benim için başarının bunda. Benim için bir mutluluk. Şu an burada bulunmaktan mutluysam ben başarılıyım. Bakın şu an başarı bakın. Şu an bir şey çekiyoruz ve birilerine ulaşıyoruz. Bundan daha keyifli ne olabilir ya? Birincisi beni mutlu etmesidir. İki, bir hareket, herhangi bir eylem. Ufacık bir adım başarıdır. Bakın Armstrong'un bir sözü var. Benim için küçük, dünya için büyük bir adım. Bir adım başarı olabilir mi ya? Bir adım geriye gelelim. Allah göstermesin biri trafik kazası geçirdi. 6 ay çırpınıyor ve ilk adımı atıyor. Bundan daha büyük başarı olabilir mi? Bakın bir adım. Daha da geriye gidelim, bebek. Hocam düşünsenize hayatınızdaki en mutlu olduğunuz an. O bebeğinizin attığı ilk adım. İşte başarı hocam. Başarı seni mutlu eden şeydir benim için.
Geçen konuklarımızdan bir tanesi çok güzel bir şey söylemişti. Onu eklemek istiyorum. Bir kitabı demişti, 500 sayfa kitabı gördüğün zaman bu anda bunu nasıl bitireceğim diye düşünme. Her gün 2 sayfa oku. O kitap zaten biter. Aynı sizin dediğiniz gibi. Ufak adım adım.
ilk adım atmak lazım.
Aynen öyle. Dolayısıyla bir, beni mutlu eden şey. İki, herhangi bir eylem ya, en ufak yaptığımız bir şey başarı benim için. Yaptığınız her adım bir başarı.
Peki kendinizi başarılı olarak sayıyor musunuz? Başarılı, yani bu kadar kariyerli birisini gerçi hani evet ya başarılıdır bizi izleyenler belki derler ya hocam işte başarılı ama gerçekten hani böyle bir soruyla hiç karşılaştınız mı bilmiyorum.
İşte çoğunluk yine şeye geliyoruz hocam. İşte Bayer'de ülkeler müdürüsün, 500 bin kişiye eğitim vermişsin, satranç Ankara şampiyonu, Türkiye altıncısın, başarılısın. Hiç tekrar bunu hocam ben bugün mutlu muyum? Sabah yataktan keyifle kalkıyor muyum? Ve mutlu muyum, huzurlu muyum? Hayatı hocam dört ayaklı masaya benzetiyorum. Şu an şu masanın üstünde duruyoruz. Masanın biri sağlık, ikincisi varlık, finansal özgürlük, üçüncüsü zaman, dördüncüsü de huzur. Şu dördüne eğer sahip değilseniz topal hayatlar yaşıyoruz. Dolayısıyla ben ne zaman bu dördüne sahipsem o kadar sağlıklı bir hayatım var, o kadar finansal özgürlük hayatım var, o kadar kendime ve sevdiğime zaman ayırıyorum ve huzurluyum. Bu dördüne sahipsem başarılıyım. Çok şükür. Yani şükretmeyi bilmek lazım. Her zaman daha iyisi olabilir mi? Evet, gönülden ben mutluyum. Mutlu olduğum için kendimi başarılı görüyorum.
O zaman diğer sorunun cevabını <laughs> vermiş oluruz zaten. Peki şimdi malum bir TEDx konuşmanız var. Yani herkesin aslında bulamayacağı bir fırsat. Sizin için ne anlam ifade etti ve o buluşma nasıl oldu? Yani davet nasıl edildiniz?
Evet. Şimdi her senenin başında o senenin hedeflerini belirliyorum. Bu sene de 6 tane hedefim var ve 2019 yılında 6 tane hayalimden biri de TEDx'ti. Şansıma Nisan ayının 5'inde mailimi açtım. Gmail'imi de çok aktif kullanmıyorum. TEDx davetiyesi almışım. Ah dedim, harika ya ben isterken hani bana gelmiş. Aradım. Tarih geçmiş ve reddedildi.
Hadi ya.
Başımdan aşağı böyle kaynar size çok istediğiniz bir şey gelmiş ve kaçırmışsınız. Aradan vakit geçti ve yine bir TEDx davetiyesi aldım. Aynı dönemde Tanzanya'ya gidiyoruz. Kuyu kazacağız, su çıkaracağız ve çocuklara yemek dağıtacağız. İkisinden birini seçmem lazım. Tanzanya'yı seçtim. <laughs>
Harika.
Arkasından ve kasıyorum da bu arada. Bir sonraki sene Mayıs ayında davetiye geldi. Amerika'da, Orlando'da 5000 kişiye eğitimim var aynı gün. Ya bir gün önce olsa gideceğim, döneceğim aynı gece. Bir gün sonra olsa yine gidemedim.
O kadar.
Dedim ki ya bu ne hani şeydir, hani şanssız ya. Ne bu ne şanssızlıktır ya. Açtım Türkiye'deki bütün TEDx konuşması yapanları, bütün organizasyonları, her birinin küratörlerini. LinkedIn'e girdim. Tek tek onları bulup tek tek mail attım. Bakın diyorlar ya başarı şans işi. Tek tek yazıştım hepsi. Bazıları hiç dönmedi. Bazıları döndü istemedi falan. En sonunda sağ olsun Kayseri TEDx'e davet ettiler ve ilk görüşmemi öyle yaptım. Sonra yine ikincisine çağırdılar. Başka bir okul. Ona da gittim. Ya TEDx efsane yani hayatlara dokunuyorsunuz ama daha TEDx'le ilgili hasıl hayalimi size söyleyeyim. Şu an bir 1000 kişilik bir TEDx'e çıkaracağım ve herkesi ağlatacak muhteşem bir hikayem var. En az 100 bin, 500 bin, 1 milyon izlenecek. İngilizce ve İspanyolcaya da çevireceğim.
Harika.
Daha dur, yolun başındayız. Allah'ın hakkı üçtür. 2 tane yaptık. Üçüncü de ortalığı inleteceğim.
Üçüncü efsane olacak yani.
O zaman biz de gelelim eğer davet edersiniz.
Yani hocam ben sabırsızlanıyorum. Yani onu yaptığımda inleteceğim yani.
Harika vallahi ya.
Harika. Gerçekten vizyon. Gerçekten. Peki bu kadar kariyerinizin yanında kitaplarınız da var. Sizi özellikle hani kitaplarınızı yazmaya iten sebepler ya da belki de insan hayatına dokunma ama bunu sizin ağzınızdan dinleyelim.
Valla beni kitap yazmaya iten Beyaz Yayınları, onlara benim hani bazılarının vardır ya hayali işte bak mesela TEDx hayalimdi. Ama kitap zerre aklımın ucundan geçmiyordu. Biz çok fazla kitap satarız. Yani eğitimden daha kıymetli bir şey yok. İnsanların kişisel gelişimi için ve çok güzel bir işbirliğimiz olmuştu. Bir gün dediler ki niye bu ekibinize kitap yazmıyorsunuz? Yani bizim zihnimize tohum atan onlar olmuştur. Ve biri diğerini, diğeri diğerini takip etti ve öyle geldi. Geçenlerde bir video izliyorum. Diyor ki gelecek nesillere bir şey bırakmak istiyorsanız 3 tane şey yapın. 1. Kitap yazın. Bilginizi aktarın, gelecek nesiller de faydalansın.
Evet, aynen.
2. Ağaç dikin. 3. Çocuk yapın. Üçüncü hariç hepsini yaptım. <laughs> Ben de üçüncüyü eğitime çevirdim. Şimdi eğitim verince yüz binlerce, milyonlarca çocuğum oluyor. Dolayısıyla gelecek nesillere bir şey bırakmak lazım. Çünkü bazıları geliyor işte bir şeyden şikayet ediyor. Diyorum ki yani çözümün ne? Senden önce biri yaşadı, bunu yazdı, videosunu çekti. Yani bana öyle bir sorun söyleyin ki mesela siz de hayatınızda bir tek dünyada siz yaşamış olun. Binlercesi yaşadı ve cevabını bir yere yazdı, videosunu çekti, çözüm var.
Evet, doğru.
İşte birilerine aktarmalıyız. Ben de yaşadıklarımı aktarıyorum. Naçizane o yüzden yani çok keyifli ya. Bir kitabı okuyup Ziya Bey diyor şunu fark ettim, hayatımda şu değişti. Bir hayır duası geliyor. Dünyanın en mutlu insanı oluyorsunuz.
Ne güzel ya. Kaç kişiye dokunmak, binlerce insana dokunmak.
Aynen.
Şimdi tabii iyi bir başarı, iyi bir hikaye. Sonuçta başarının arkasında da iyi bir hikaye olması lazım. Yani hikaye derken de bunu masallaştırmıyorum. Netice itibariyle gerçeklerle birlikte olan şey. Bir de kırılma noktası var insanların hayatında. Sizin kırılma noktanız neydi? Yani gerek ilk kariyeriniz, gerek ikinci kariyeriniz noktasında soruyorum bunu.
4 tane kırılmam var. Bunlardan biri 5 yaşındayken abim geldi bana bir satranç takımı getirdi. Ben köydeyim.
Nedir filan kurallarını anlattı ve satranca başladım. İşte Ankara şampiyonu Türkiye altıncısı oldum. Satranç bütün hayatımı değiştirdi. Şu an siz de bile otururken aklından bir tane senaryo geçiyor. Şunu söylersem şöyle etki yaparım, bunu söylersem böyle bak. Yani hayatın her saniyesi satranç. Size yardımcı olanlar var, rakipleriniz var. Dolayısıyla bütün hayatımı değiştirmiştir. Başarı sırlarımın altının birinde satrancı iyi öğrenmek var. İki, üniversite sınavına girdim ben. İlk yıl İTÜ Çevre Mühendisliğini kazandım. Yazdığımı bile hatırlamıyorum. Bak ilk 12 tane seçtiğimi yazdım. Sonra açıkta kalmayalım diye asbelkader yazmışım. İTÜ Elektrik 502, ben 499 puan almışım. Yani bir doğru yapsam şu an elektrik mühendisi olarak karşınızda bambaşka şeyleri konuşabilirdik. Neyse gittim okula, bir gün kimliğimi aldım. Bir gün dolaştım, ortama baktım. Ya kendimi hiç ait hissetmedim ya. Ya ben de mühendis şeyi yok. Yani herkesin farklıdır. Döndüm dedim ki sınava yeniden hazırlanacağım. Ve 30 puan düşüyor. Yani 30 puan da her şeyi değiştiriyor. Ama çok iyi çalıştım ve o sene puanım düşmesine rağmen ODTÜ ekonomiyi kazandım. Bütün hayatım değişti. Ve ODTÜ kültürünü aldık.
İçiler kızmasın size.
Yani o İTÜ'yü de severiz <laughs> ama çevre mühendisi olmasa mesela İTÜ'de işletme mühendisliği vardı. Orayı kazansam oraya giderdim. Okuldan değil, mühendislikten gitmedim. 3, Finans Bank'a girdim ODTÜ'den mezun olunca. Hem de yurt dışına gönderilmek üzere. Yani düşünsenize, yurt dışında yaşayacaksınız, İsviçre, dövizle para kazanacaksınız, bedelli askerlik, askerden muafsınız filan. 1,5 sene çalıştım. Ya masa başı, mali kontrol ve planlama bölümü. Bütün gün defter, mizan, bilgisayar. Ya insan ilişkisi yok. Benim gibi dışa dönük bir insan için ölüm yani. 1,5 sene sonra dedim ki ben istifa ediyorum. Ya dediler manyak mısın? 3 ay sonra İsviçre'ye gönderiyoruz. Gitmiyorum dedim. Herkes ölüyor gitmek için. Nasıl reddedersin? İyi de istemiyorum ya. Mutsuz olduğum bir işi niye yapayım ki? Gitsem en az 5 yıl orada yaşayacağım. Döndüm. Ömrüm boyunca bu işi yapacağım. İstifa ettim. Ve döndüm, ihracata girdim ve bütün hayatım değişti. 78 ülkeye gittim. Dünya çapında işte vizyon kazandım. Farklı kültürleri öğrendim. Üçüncüsü bu. Ve dördüncüsü de Bayer'den istifa etmek. Şimdi benim sülale memur. Dolayısıyla biz de tek bir şey öğretiyor. Aman ha. Güzel bir okulda oku.
Maaşta işin olsun, sigortan olsun.
Maaşlı bir iş olsun. Garanti sigorta. Şu an dünyanın en güvensiz işi maaşlı işler. Şu an beni izleyen herkesi soruyor. Şu sırada bile kovulabilirler mi, kovulamazlar mı?
Kovulurlar.
Bir kişinin sizi bir terör örgütüne benzetmesine bakar devletteyseniz. Özel sektörde zaten hiçbir garantiniz yok. Dünyanın en güvensiz. Ve kendi işimi kurma niyetim var. Bizim sülalede bir amcam kırdı kabuklarını, yumurta aldı. Tavuk üretecek ve tavuk yumurtası satacak.
Evet.
Yumurtaların tamamı horoz çıktı, amcam battı, bizim sülale gene girişimcilik dosyasını kapattı. <laughs> Zar zor 41 yaşında kırabildim ve kendi işimi kurdum. Akademim var. Dış ticaret yapıyorum. Ah ah ah. Yani daha geçen yıllara yazık.
Geçen yıllara yazık diyor.
Şu an hayalim maaşlı çalışanları istifa ettirip girişimci yapmak. <laughs> Biz geç kaldık. O zihniyette olanlar. Çünkü herkesin girişimcilik zihniyeti yok. Birileri öyle çalışacak. Ama o zihniyeti içinde böyle kıpır kıpır olanlara en azından yol göstermek en büyük hobilerimden biri.
Harika, süper. Şimdi hani öyle bir soru soracağım ki hayatınızda keşke dediğiniz aslında keşke sanki biz anladık.
Keşke sözünü nedense sevemedim. Çünkü keşke benim için geçmiştir. Döndürebilir miyim? Yok. Ben döndüremeyeceğim. Kontrolümde olan hiçbir şeye zaman kaybetmem. İki, onları yaşamasaydım şu an bunu anlatamayacaktım. Kıymetini bilmeyecektim. O yüzden hiç keşkem yok. Her yaşadığım hata Allah razı olsun ki kitabımda bir tane 440...
Bu arada kitapları da gösterelim yani.
Evet, size bir sır vereyim 10.
Kitap diyoruz sürekli ama.
baskıda 25 tane hayat sırrı veriyorum. Ve sonra da dedim ki başarılı bir mühendisliktir. Bunun da bir mühendisliğini çizelim. Nasıl başarılı oluruz? Bu kitabımda 440 bin dolarlık ders var. Nasıl 440 bin dolar kaybettim? Şimdi keşke mi? Onu kaybetmesem.
Ama kaybetmeden tecrübe olmuyor işte.
Aynen öyle. Aynen.
Hata yapmak gerekiyor bazen.
Çok büyük bir iş adamın en tepe yöneticilerinden biri 15 milyon dolarlık bir projeye giriyor ve batırıyor. Odasına gidiyor, toparlanmaya başlıyor, kovulacak. Tam böyle giderken şirketin sahibi geçiyor. Ne yapıyorsun diyor. Efendim diyor, atacaksınız diyor. Ya diyor, seni nasıl atayım diyor. Sen benim diyor en pahalı yatırım yaptığım elemanınsın. 15 milyon dolarlık eğitim aldırdık sana. Şimdi <laughs> dostlar her ders aldığımız eğitim aslında. O yüzden hiç keşkem yok hocam.
Aslında çok, çok doğru.
Şimdi tabii burada önemli konulardan bir tanesine giriyoruz, gençler. Şimdi malum bir Z kuşağı karşımızda ve çok farklılar. Ne tavsiye ediyorsunuz gençlere? Kariyerleriyle ilgili, hayatlarıyla ilgili ne yapsınlar?
Hangi tarafla ilgili tavsiye isterseniz, maaş mı girişimcilik mi? <laughs>
Şimdi ben şöyle söylüyorum. Yani ben oğluma her zaman daha küçük gerçi diyorum ki bir yıl çalış, iş hayatını öğren, sonra kendi işini yap.
<laughs> Süper. Şimdi 16 yıl maaşlı çalıştım. 10 yıldır da kendi işim var. İki tarafla da ilgili tavsiyeler vereyim. Bazı gençler hiçbir şey yapmadan hemen girişimci oluyor. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çıraklığını yapmadan hiçbir işin ustası olamaz. Dolayısıyla neyin girişimcisi olacaksanız üniversitede o bölümü okuyun ve o bölümle ilgili gidin birinin yanından 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl çıraklığını yapın. Sanki o işi yapar gibi her bölümle ilgili öğrenin, sonra kendi işinizi yapın. Zihniyetiniz girişimci zihniyeti değilse maaşlı çalışın. Ama maaşlı iş hayatını kukla oynatıcılarına benzetiyorum. İpiniz birinin elinde. Bir dudağın arasındasınız. Ya bir dudak ya. Düşünsenize bütün hayatınızı o belirliyor. O yüzden girişimci olun gençler. Yeni dünya girişimcilik üzerine. O yüzden de tavsiyem girişimci. Ama tekrar söylüyorum. Bodozlama dalmayın. Çıraklığını yapmadan hiçbir işin girişimcisi olmasın. Girişimci olmak ve şeyleri de varsa bana yazsınlar, ben de yardımcı olurum.
O zaman mail adresinizi de belirtin burada.
Instagram'a girsinler hocam. Ziya Şakir Yılmaz yaptılar mı çakmam yok. Facebook'ta, Instagram'da, LinkedIn'de, YouTube'da şimdilik Ziya Şakir Yılmaz tek benim.
O kadar güzel bir kariyer vesaire anlattınız ama özellikle bir de siz hani az önce söylediğiniz sağlık alanında da birçok şeyler gerçekleştiriyorsunuz. Network Marketing. Burada size göre şimdi birçok eğitimde vermişsinizdir muhtemelen. Sizi takip edenler de vardır ama sizce en büyük yanlış ne?
Şimdi önce network'le çok kısa bir tanışmamı anlatayım. Bayer'de çalıştığım dönem içten içe de bir şeyler yapmak istiyorum. Hırvatistan'dayken bir tane distribütörüm akşam seminere gidelim mi dedi. Bir gittim network marketing toplantısı. Şimdi network deyince zihinde ilk beliren ev hanımı, öğrenci, işsizin böyle ufak harçlık çıkartmak için yaptığı bir iş gibi geliyor. Ben ön yargılı olmayı sevmem. Ben sünger gibiyimdir. Bir bilgi bile alsam faydalı. Dedim ki Ziya objektif olarak dinle. Ve toplantıda ilk kez bir cümle duydum. Pasif gelir. O ne? Yani ben ODTÜ mezunuyum, Bayer'de çalışmışım, işte London College of Management. Bize tek bir şey öğrettiler. Ama maaşlı bir işe gir, para kazan. Bu aktif gelir. Yani sizin eforunuzla kazandığınız şey aktif gelir. Çalışmazsanız gitti. Pasif gelir dedi. Çalış 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl. Bir sistem kur ve sistem sana gelir üretsin. Tıpkı kira geliri gibi düşünün. Çalıştık çalıştık ev aldık. Her ay kira geliri geliyor değil mi? Artık çalışmamıza gerek yok. Ve bu sektörün bunu verebileceğini keşfettim. Döndüm Türkiye'ye 4 yıl 50 tane firma inceledim. Hoşuma giden şeyler oldu, hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Bu sektörü uzun uzun inceledim ve sürekli yenilik yapan, sektörü değiştiren, sıkıntıları kurtaran var mı diye bulduğum bir firma ve 9 yıldır da çok aktif ticaretini yapıyorum. Şu anda da 4 milyon distribütör arasında dünyada ilk 50'de olan birisiyim ve network sektöründe 84 ayrı firmadan 30 binden fazla insana eğitim verdim. Bu sektörün en büyük sıkıntısı şu. Bir kere bir, prestiji ve kalitesi bilinmiyor. Genelde hep o sahtekar, saadet zinciri, Titan, Çiftlik Bank gibi firmalar gibi. Her sektörün dolancısı var. Bankada hesabınız var mı?
Evet.
Nasıl? Gerçekten mi?
Ya İmar Bankası, Adabank battı, sahtekar çıktı. Nasıl güvenip koyuyorsunuz?
Yani düşününce öyle.
Bu sektörde de sahtekarlar olacak. Her sektör, bakın bankacılıkta da batanlar var. Dolayısıyla bu sektörde genelde ya prestijli olmayan ya sahtekar firmalar var. O negatiften dolayı negatif bir algı var. Arkadaşlar bu sektör yani Coca-Cola, Erikli, Ülker, Pınar ne ticaret yapıyorsa burada da bir ortada harika bir firma var. Ürünleri var ve bu ticareti yapıyorsunuz. Ve sıfır riskle. Muhteşem bir sektör. Muhteşem, değerlendirsinler. Ama sıkıntı şu. Çok kolay sanıyorlar. Geleceğim ben anlatacağım satın. Yok öyle bir dünya. Bu bir ticaret. Zaman ayıracaksınız, emek ayıracaksınız. Girişimcilik yapmadıysanız hayatınız boyunca reddedilmediniz. İlk kez hayatınızdaki en yakınlarınız reddedecek. Annen, baban, karın, kocan, abin, ablan, kankan ve darmadağın olup bırakacaklar.
Ve sürekli aşağıya çekecekler. Yapamazsın, ne gerek var, git maaşı çalış falan yani.
Aynen. Ben başladım bu ticarete. En yakın dostlarım. Ya Ziya'cığım sen böyle bir işteydin, böyle bir işe mi düştün? Bakın en sevdiklerim.
Ama birkaç yıl sonra o böyle bir işin böyle bir noktasına gelince ya ben zaten demiştim Ziya yani sen yani oraya geliyor iş.
Bana gelince ben de onlara şunu söylüyordum. Diyorum ki beni düşündüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Da siz beni düşünüyorsanız ben kendimi düşünmüş müyümdür? Evet. Sizce ben böyle işten böyle bir işe düşer miyim? Hayır. O zaman akıllı olun, doğru soruyu sorun. Ziya, böyle bir işteysen daha da üst bir şey yapıyorsundur. Bizim göremeyip de senin gördüğün ne? Biraz aklınız başınızda olsa bunu sorarsınız. Arkadaşlar ben şu an dünyanın 42 ülkesinde e-ticaret yapıyorum sıfır riskle. Hadi birisi bana daha iyi bir iş getirsin. Ben açık fikrim, getirin. Hangimizin işi daha prestijli? Akşam yatarken açık hesabım yok, stoğum yok, tahsilatım yok, teslimatım yok, kargom yok, operasyonum yok. Bana bundan daha güzel dünya çapında birisi bir iş getirsin. Şimdi hepsi aynen şöyle yazıyor. Oğlum ne şanslısın. Dedim ya, başarı şans işidir. <laughs> İnanmıyorsanız şanssızlara sorun. Geçen Amerika Virgin Adaları'na gittim bu işimden dolayı. O arkadaşlarım bana dalga geçenler atıyor. Oğlum hayat sana güzel. Hayat seçimlerden oluşuyor.
Doğru. Çok doğru.
Ya. <laughs> Yani ne diyeyim şimdi artık yani. Tabii bir de şey var yani. Şey söyleyeceğim, konu konuyu açıyor da network marketingle ilgili hep şeydir ya. Reklamlarda da işte Virgin Adaları'nda, Hawaii'de, orada burada, jet uçaklarında, <laughs> lüks arabalarda falan. Hani böyle bir insanları şey yaparlar ya, gaza getirirler falan.
İşte
İlk izlediğimde diyordum ki ulan bir gün biz de gider miyiz?
karşımızda.
Çünkü öyle yani biri gitmiş gösteriyorlar sana da. Ki benle de ilgili en komik şey söyleyeyim. Bazen geliyor hele ilk başladığımda ya diyorlar ki bunu şirket parayla tutmuş. Bu şirket cepten para veriyordu falan. Bayer'e telefonlar gidiyordu. Bu adam burada çalışıyor mu? Güvenlikte çok sevdiğim o zaman Ziya Bey gene aradılar burada çalıştılar mı diye filan. Hakikaten ben de ilk o videoyu izlediğimde ulan bir gün biz de gider miyiz diyordum. Şimdi insanlar bana bakıyor biz de gider miyiz diyor. Benim ödediğim alın terini akıtırsanız sizin için de mümkün.
Güzel bir anlatım, güzel bir ifade şeklidir. Çünkü genellikle şu var. Hani o reklamlarda mış gibi anlatılıyor. Mış gibi anlatıldığı için bunu yaşayanlardan anlatmak burada çok değerli.
Yani şu yok. Yattığım yerden geleceğim, iki kişiyle ne sıkacağım ve özgür olacağım. Yok öyle bir dünya. Hafta sonunda çalışacaksınız, akşam da çalışacaksınız. Çok sevdiğim bir söz var. 9-5 çalışmaktan kurtulmak istiyorsanız maaşlı, 6-12 çalışmayı göze alacaksınız bir dönem. Bakın sanıyorlar ki girişimci olunca 11'de kalkacağım, 3'e kadar çalışacağım ve lüks için.
Tabii tabii.
Öyle bir şey yok. 9-5'ten kurtulmak istiyorsanız 6-12 çalışmayı göze alacaksınız bir dönem.
12 çalışacak.
Aynen.
Bakın bedel. Çok sevdiğim bir söz var. Başarı için bir dönem bedel ödemeyenler başarısızlık için ömür boyu bedel öderler. Dolayısıyla bir dönem bedel ödeyeceksiniz. Bunu göze alacaksınız. O şaşalı tarafı görüyorsun da onun arkada o buzdağının üstü.
Onun altında gecesi var, hafta sonusu var, emeği var, çalışması var. Benim akıttığım alın terini akıtırsanız bu sene sadece 100 bin liradan fazla eğitim için para harcamış. Bakın eğitimler veriyorum.
Ve kendimi de geliştiriyorum.
100 bin lira para harcamışım. Sen de benim kadar geliştin. Dolayısıyla gençlere ne tavsiyeniz var dediniz ya, onu atlamayayım. Arkadaşlar üniversite sadece bir size teori verir. Ne olur kişisel gelişiminize yatırım yapın. Çok sevdiğim bir söz var. Geliriniz kişisel gelişim çapınızı geçemez. Bakın asgari ücret mi kazanıyorsunuz? O zaman kişisel çapın 5 bin lira, 6 bin lira ki 5250 lira kazanıyorsun. Kişisel gelişim çapını yukarı çekersen 10 bin lira yaparsan 8 bin kazanırsın. 500 bin lira yaparsan 400 bin yaparsın. Kişisel gelişim çapının içerisinde iletişim var, dinleme var, soru sorma var, özgüven var, ertelememe var, hayır demeyi bilme var, sağlığına bakma var, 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 zaman yönetimi var. O yüzden kişisel gelişim, bakın sadece üniversite diplomasıyla gelmesinler. Kişisel gelişim çapını artacak şeylere girsinler.
Bence de. Hocam vallahi ne diyeyim yani artık
Çok güzel gidiyor. Hakikaten yani benim aklıma o kadar garip garip sorular geliyor ama hani çok da izleyicilerimizi artık uzatmak da istemiyoruz ama şimdi bu kadar seviyede birisine de gelecekle ilgili planlarınız <laughs> nasıl diye
uzatmak da istemeyelim bir de size.
Hocam bana da bence şuradayım daha.
<laughs> aslında tabii aynen o şekilde, aynen o şekilde.
Ama tabii kendini öyle görmesi lazım ki burayı hedefleyebilmesi için yani.
Peki gelecekle ilgili planlarınız?
Hocam bir misyonum var. 1 milyon insanın hayatına dokunacağım. Ve onların da koyacağı birer tuğlayla rahmetli babamın adına okul yaptıracağım. Yani okul yaptırmak değil.
Harika.
Hayatına dokunduğum insanların o her bir tuğlada bir tane dokunulmuş hayat olacak olacak. En büyük hayalim o. Şu an bir de o TEDx'te sadece bir videoyla 1 milyon kişiye izletmek.
Harika.
İnşallah. İnşallah. Vallahi Ziya Bey çok teşekkür ederiz. Kırmadınız, geldiniz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Keşke daha uzun uzun konuşsaydık. <laughs> Dolayısıyla da teşekkürler diyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sponsorumuz Hasan Usta'nın mekanından size seslendik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.